Cihazımız Rational marka V M S video ölçüm cihazı. Şurada tablomuz üzerinde bulunan parçanın alınan ölçümlerin fotoğraflarını çekeceğiz. Fotoğraf çekmek için yazılım vasıtasıyla şuradaki tarama kısmına gelip fotoğraf çekeceğimiz alanın sol üst kısmını, koordinatlarını yazılıma tanıtıyoruz. Sol üst kısmı ve sağ alt kısmı geldikten sonra lead OK. Bu şekilde yazılım bizi ok işaretiyle beraber yönlendirmektedir. Şurada bulunan kutucuğun içerisine gelerek fotoğraf çekme işlemini başlamış bulunuyor. Yine aynı şekilde taramaya devam ediyoruz. Burada şu an parçamızın fotoğrafını çektik. Alınan ölçümleri fotoğrafın üzerine yazdırmak için direkt bu şekilde import label yaptıktan sonra yazıların büyüklüğünü ve şuradaki kısımdan yazıların rengini ayarlayabilmekteyiz. Yazının rengini ve büyüklüğünü ayarladıktan sonra da şurada farklı kaydet seçeneğinden tıkladığınız zaman da normal JPEG olarak fotoğraf dosyası olarak kaydetmektedir. Kaydettikten sonra da bu şekilde fotoğraf üzerine alınan ölçüler aktarılmaktadır.